Mekke Medine yolculuğumuz başlıyor.
Bir şey
Taksi demiştik ama minibüs şeklinde geldi ve bayağı kapasiteli ve sadece bize tahsis, çok güzel, çok rahat bir yolculuk olacağını düşünüyoruz. Fiyat olarak da 500 dinara anlaştık. Yaklaşık kaç saat sürüyordu? 4 saat mi?
How many times? 4 hours, 5 hours? 4,5 saat falan.
4,5 saat sürecek yolculuğumuz başlıyor. Medine'yi çok beğendik. Medine sakin ve mazlum bir şehir. Öyle bir izlenimi var. Çok misafirperver insanlar. Umarım aynı güzelliği Mekke'de de görürüz. Heyecanlıyız şu an Mekke yolculuğumuz için. Hadi bismillah başlıyoruz. Şimdi Mekke yolunda giderken 15-20 dakika yolculuk yaptık ve mikat alanına geldik. Burada 2 rekat namazımızı kıldık. Şimdi tekrardan ihram yasaklarına girmiş bulunuyoruz. Şimdi devam edeceğiz taksiye binip Mekke'ye yollara düşeceğiz. <clears throat> Ona göre niyet ediyoruz. Yasaklara da girmiş oluyoruz. Yapmamamız gereken şeyler var. Şimdi takside giderken bunları bir kez daha üzerinden geçeceğiz ki hata yapmayalım. Çünkü hata yapıldığı zaman onu hemen ödemek gerekiyor. Bir sadaka vermek gerekiyor. Eğer uzatırsak süreyi bir kurban, bir koç kesmek gerekiyor. O yüzden ihram yasaklarını iyi idrak etmemiz lazım. Bu alanda böyle sadece bu amaçlı yapılmış. <clears throat> Mekke'den, Mekke yolu üzerinde Medine'den çıktığımız zaman 15-20. kilometrelerde diyebiliriz. Bayağı genişçe bir alan. Burada buluşacaktık değil mi? Evet, burada buluşacağız şimdi. Evet, mikat alanına girdik. Namazları kıldık. Şimdi taksiye doğru ilerliyoruz.
Artık umre yasak şeyimiz başlıyor.
Hı hı. Evet, Mekke'ye geldik. Şimdi Kabe'nin yanı başındayız. İçeri girmeye çalışacağız.
Çok heyecanlıyız. İnnel hamde ve ni'met.
Emine bugün cuma, Allah kaza vermesin. Allah dualarımızı kabul etsin. Allah ibadetimizi kabul etsin. Allah ahlakımızı güzel etsin. Allah ahlakımızı güzelleştirsin.
حيلتنا، نشكو إليك قلة حيلتنا، نشكو إليك ضعفنا، نشكو إليك ضعفنا. ما علينا إلا الدعاء، وتقبله منا لأهل غزة. ما علينا إلا الدعاء، وتقبله منا لأهل غزة. اشف صدورنا.
اشف صدورنا بنصر مبين. اللهم وعدك، اللهم وعدك الذي نصرت، الذي وعدت به.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Otelimizden mikat alanına doğru gidiyoruz. Hazreti Ayşe Mescidi'nde mikat alanımız olarak belirlemiş olduk. Yaklaşık otele 20 kilometre mesafede. Biz de bu sefer taksi değil de böyle profesyonel taksi değil de işte yasa dışı mı diyeyim taksiler. Onlara bindik. Ve bize şimdi mikat alanına gitmemizi sağlayacak, hem de orada bekleyecek. Çünkü orada 2 rekat namaz kılıyoruz ümre niyetine girmek için. Ondan sonra bizi Kabe'ye bırakacak. Ve bunun için de 50 riyale anlaştık. Fena değil yani fiyat. Böyle vasıtalara bindiğiniz zaman sürekli Kur'an-ı Kerim çalıyor. Kur'an-ı Kerim okunuyor. Başka bir şey dinlemiyorlar. Bu çok güzel, tam insanı havaya sokan bir şey. Biraz etrafı göstereyim. Burası merkezden biraz uzak. Mekke'nin kuzeyi. Yani bizim bulunduğumuz yer biraz daha şehir, güzel, tam şehir havası var ama burada daha dışarı taraf ve de daha eski yapılar var. Hazreti Ayşe Mescidi'nden ayrıldık. Burada ümre niyetimizi yaptık. 2 rekat namaz kıldık. Şimdi yine bizi bekleyen taksiyle, sağ olsun bekledi, gitmemiş. Bizi Kabe'ye bırakacak.
20 riyale anlaştık dönüşümüz için de. Giderken de 25'te otelde. Zaten aşağı yukarı fiyatlar böyle. Allah ümremizi kabul etsin, niyetimizi.
Uber'den daha uygun.
Uber'den daha uygun, onu da belirtelim. Evet, Uber'den daha uygun. Uber bayağı yüksek fiyat çekti.
Uber
Uber 60-70 riyale çıkardı.
70 falan.
O yüzden biz çok daha uygun fiyata gidiyoruz. Hazreti Ayşe Mescidi'ne baktığımız zaman mikat alanı yani oldukça geniş bir yer. Biz içini çok gezemedik. Dışarıda kıldık namazımızı. Ama oldukça büyük bir alan. Zaten Medine'den ayrıldığımız mikat alanı da öyleydi. Çok büyüktü. Belki özellikle böyle oluyor yani, insanlar rahat etsin diye. Evet, şimdi Kabe'ye doğru ilerliyoruz. Saat 2'de başlayan mikat yolculuğumuz hala sürüyor. 2,5 saat oldu. Kabe'ye gelmek için uğraşıyoruz. Şimdi tavaf yapacağız. Ondan sonra say yapacağız ve bugünkü ümremizi tamamlamış olacağız. Çok kalabalık yani, olduğundan fazla kalabalık, öyle söylüyorlar. Gerçekten hareket etmek zor. Bir de kalabalık olduğu için de zaman 3 katına çıkıyor diyebilirim. Yani gece de geldik. Gece de inanın bundan farklı değil. Her vakit çok dolu. Şimdi evet, Kabe'ye doğru çok yaklaştık. Lebbeyklerle devam edeceğiz. Burası Zemzem çıkan yer. Burası. Evet, buradan da evet, Kabe'yi artık göreceğiz. Yaklaşıyoruz bayağı. Bayağı yaklaştık, evet. Kabe göründü. Evet.
Tam şeyin karşısına çıktık.
Bizim buluşma yerimiz hep burası. Kral Fahd kapısı. Oldukça yoğun. Gerçekten çok yoğun bir kalabalık var. Biz ikinci katta tavaf ediyoruz. Çünkü çok kalabalık. Bir de hem burayı da görmüş olalım istedik. İkinci ümremizin ikinci tavafı ikinci katta oluyor yani. Allah kabul etsin. İnşallah. Burada Hacer-ül Esved'i selamlıyoruz.